Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Alkışlarınız için, gülen yüzleriniz için. Çok teşekkür ediyorum. Ee, evet, bugün Nazilli buraya gelene kadar hep güzel şeylerle karşılaştım. Sizleri gördüm. Daha da mutlu oldum. Daha güzel günler göreceğimize inanıyorum. Ama bunun için el birliği yapmalıyız. Beraber hareket etmeliyiz. Birbirimize güvenmeliyiz. Birbirimizi sevmeliyiz. Buna inanıyorum. Ülkemiz çok daha güzel bir yer olacak. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çekil çekil.
Ben aldım vekilim.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam.
Al, alabilirim.
Onu saklayalım. Evet. Tamam abi. Ortak olacak.
Ortak.
Ortak.
Tamam.
Millet çek abi. Çek istiyorsan şöyle. Duvara çek abi.
Nasılsınız? Buyurun.
Sağ ol.
Selvi Kılıçdaroğlu hanımefendi. Kemal Kılıçdaroğlu Bey'in eşi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun saygıdeğer eşi Selvi Kılıçdaroğlu.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Sağ olun efendim. Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Evet.
Şöyle, şöyle yaşlarımız burada da var.
İyi, hadi beraber keselim.
Evet.
Oraya bakacaksan teyze.
Tamam gel gel. Tamam mı? Tahsin Bey, Tahsin Bey size gelin. Hadi iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.